Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evde oturuyordum, şöyle bir davul zurna sesi duydum. Türkiye'deki gibi. Dedim bir gidip bakın bakın bizim Türkler mi toplanmış, Kürtler mi toplanmış? Davul zurna çalınıyor. Bir bakalım bakın dedim. Herhalde bir etkinlik yapıyorlar. Mahalle arasında bir etkinlik yapıyorlar arkadaşlar. Davullu zurnalı. Duyuyorsunuz bak. Vay vay vay. Herkes burada eğleniyor. Halay çekiyorlar. Bak bak. Halay çekiyorlar arkadaşlar. Şöyle bakın, göstereyim size. Bu da böyle. Eğleniyorlar ya kendi başlarına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.